Dostlar selamünaleyküm herkese. Bugün Arnavutköy'e geldik, Kuruçeşme'ye. Mezgit denemeleri yapalım dedik. Geçen gün İstavrit'e geldiğimde burada baktım arkadaşlar çaparıyla avla İstavrit avında mezgit alıyorlardı. Ben de bunu görünce tabii balığın aç olduğunu düşünerekten hemen BİM'den şöyle uskumru filetomu aldım. Geldim Recep kardeşimle buraya. Şimdi beraber yemli av yapıyoruz. Güzel de vuruşlar alıyoruz. Balık da almaya başladık. Bunu böyle küçük küçük falçata yardımıyla kesiyoruz. Ondan sonra avımıza devam ediyoruz. Bakalım şimdi size avı da izletireceğiz. Evet dostlar, mezgitin vuruşunu ara ara alıyoruz. Mezgit'e geldik Recep kardeşimle beraber. Güzel bir Mayıs akşamı. Hava da sıcak. Recep kardeşim de attı. Bakalım ya nasip. Harika bir hava var. Yem olarak uskumru fileto kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Güzel boy mezgitler alıyoruz. Evet. Boyları da gayet güzel. Şöyle göstereyim. Bunun boyu birazcık daha ufak. Bunu salacağız. Bir tane daha var. Bunun da boyu fena değil. Bunu da alırız. Yosunuyla beraber gelmiş. Yem olarak uskumru fileto kullanıyoruz. Bakalım avımıza devam edeceğiz dostlar.
Recep kardeşim birkaç kere vurdu dedi, bakalım. Alıyor mu? Nasıl? Vardır onda, vardır. Yatırdık oltaları suya dostlar. Yem olarak da uskumru kullanıyoruz. Bim'den fileto uskumru aldık. 3-4 tane mezgit aldık. Bakalım devamı da geliyor. Ufak ufak vuruyor. Hoppa. Ufak ama salarız ya. Geliyor mezgitler. Haydi bakalım. Mezgitlerimiz dostlar. Mayıs ayının son balık avı. Uskumru ile, fileto uskumru ile mezgit avı. Evet dostlar. Avımıza devam ediyoruz. Recep kardeşim de şu anda mezgit var dedi. 1-1-2-2 de olsa çekiyoruz. Bakalım Recep'in balığı geliyor mu? Olsun, gene bir tane de olsa Allah bereket versin. Bir tane de bende var. Güzel.
125 gram kurşun atıyorum. Dibe kadar salıyoruz. Ondan sonra boşluğunu alıyoruz. Yatırıyoruz. Tekrarlıyorum. Yem olarak da BİM'den fileto uskumru aldık. Onu böyle ufak ufak kesiyoruz.
Dibe kadar salıyor musun Volkan?
Dibe kadar salıyorum kardeşim.